Türkiye'nin dış politikayla ilgili meselelerinde de büyük adımlar atılmaktadır. Türkiye'de kardeş Türk Cumhuriyetlerinden 10 bin genç okutuyoruz. Bu ülkelere milyar doların üzerinde kredi veriyoruz. Yatırımlar yapıyoruz. Bu ülkelerde 3 tane üniversitemiz var. Bütün dünyayla ilişkilerimizi geliştiriyoruz. Yeni pazarlar meydana getiriyoruz ve ekonomik işbirliği içinde bulunduğumuz ekonomik işbirliği teşkilatlarının aktivitelerini arttırıyoruz. Bu arada Kuzey Kıbrıs'ı da kalkındıracağız. Kuzey Kıbrıs inşallah bu bütçe görüşmelerimizin arkasından yetkililer Türkiye'ye gelecekler. Önümüzdeki yıl fert başına milli gelir 3000 dolardan 4000 dolara çıkartılacaktır Kuzey Kıbrıs'ta. Bunun için 180 bin nüfuslu Kıbrıs'ın 580 milyon dolarlık milli gelirinin 180 milyon dolar ilave olarak arttırılması gerekmektedir. Kıbrıs'ı bir büyük üniversite adası yapacağız. Buradan 50 milyon dolar ilave gelir elde edilecek. Sulama projelerini gerçekleştireceğiz. 50 milyon buradan turizmini gerçekleştireceğiz. Bir 50 milyon dolar da takriben Kıbrıs buradan gelir temin etmek suretiyle ilk defa sağlıklı bir yapıya kavuşacaktır. Bu bütçenin diğer bir manası da şudur. Reel ekonomiye geçiş bütçesidir bu. Bu bilindiği gibi hükümet programımızda sarih bir hüküm olarak konmuştur. Denk bütçeyle devletin yüksek faizle borçlanmasına son vermeye çalışıyoruz. Hazine senetlerine %10 stopaj koyduk. Yüksek faizli borçların azaltılması kaynak paketleri vasıtası sayesinde sağlanıyor. Yabancı tahvillerde vergi adaletini tesis ettik. Bugüne kadar başka ülkenin tahvilini alırsanız bu tahvilin ne asıl parasından ne de bunun faizinden vergi ödenmiyor. Halbuki yerli senet alandan bu ödeniyor hazine senedi, dışarıdan alandan ödenmiyordu. Bunun adaletini tesis ettik. Üretim, istihdam, ihracat seferberliği reel ekonomiye geçmek demektir. Kredilerin ve imkanların üretime tevcihi, kitlerin yüksek faizle borç almalarının önlenmesi, kamu alacaklarının ödenmesi için borçlu kamu kuruluşlarının yüksek faizle borçlanmasının önlenmesi, pompaların yavaşlatılması, repolar, bona ve tahvillerin bundan sonra reel ekonomiye dönük hale getirilmesi, milli imkanların yabancı ekonomileri desteklemeleri yerine bizim ekonomisi destekleme yönlendirilmesi. Düşününüz, bu hükümetten önce dış ülkeler bizi zengin görsünler. Onun için bankalarımızın dövizlerinin büyük kısmı dış bankalarda tutulsun diye tebliğler neşredilmiş idi.
Bizim bankalarımızın dövizleri başka ülkelerin ekonomisine hizmet ediyor. Bütün bunların hepsi değiştirilmiştir. İşte görüldüğü gibi adım adım reel ekonomiye geçilmektedir. Bu bütçenin bir diğer özelliği de hakikaten büyük bir Türkiye'nin büyük bir atılım yapmasına fırsat hazırlamasıdır. Bütçenin dışında ayrıca yap işlet ve yap işlet devret metoduyla büyük atılımlar yapılacaktır. Türkiye hangi noktadadır? Size flash yatırımlar adı altında bir tablo sunuyorum. Bakınız şu anda doğalgaz projesi olarak İran doğalgaz boru hattı 1 milyar 100 milyon dolarlık bir projedir. Rusya Doğu hattı doğalgazı, Ali Ağa LPG terminali, İskenderun LPG terminali, İskenderun Ankara boru hattı, ulaşım projeleri, otoyollar, bölünmüş yollar, İstanbul Boğazı Tüp Geçidi ve metrosu, havalimanları, demiryolu projeleri, serbest bölgeler, İskenderun, Trabzon ve Kuzey Kıbrıs, kompleksler, İstanbul Pendik Kurtköy kompleksi, hidroelektrik ve termal santrallar, yeni yapılacaklar, kiraya verilenler ayrı, nükleer santrallar, özelleştirme. Bakınız yukarıda saydığım büyük projeler 57 milyar dolarlık bir yatırımdır. Özelleştirmede de 25 milyar dolarlık imkan vardır. Dolayısıyla Türkiye bütün dünya finans kurumları için en cazip bir hedeftir. Çünkü 82 milyar dolarlık Türkiye'de karlı iş vardır. İşte bütün bunlar bugün Türkiye'nin nereye yürüdüğünü açıkça göstermektedir. Bakınız otoyolların detayları, bölünmüş yolların detayları, İstanbul Tüp Geçidi'nin ve havalimanlarının detayları ayrıca bu tabloda takdim edilmiş bulunmaktadır. Teferruatına girmiyorum. Devletin elindeki enerji santralları da bir bir burada gösterilmiştir. 80 milyar dolarlık bir finans hedefidir Türkiye bugün için. Bundan dolayıdır ki bütün dünya Türkiye'deki bu büyük finans imkanından pay almaya çalışmaktadır. Diğer yandan bu bütçeyi uygulayacak olan hükümetin özellikleri de büyük bir mana taşımaktadır. Görüldüğü gibi Refah Partisi Doğru Yol Partisi'nin kurmuş olduğu 54. Türkiye Cumhuriyeti Hükümeti örnek bir uyum içinde çalışmaktadır ve ülkemizde istikrarı sağlamıştır. Bu hükümet bir hizmet hükümetidir. Tahakküm hükümeti değildir.
Bu hükümet ibadet aşkıyla halka hizmet ediyor. Bakınız, insan hakları hususunda attığımız ve atmakta olduğumuz adımları da size kısaca arz ediyorum. Cezaevlerindeki huzursuzluklar ortadan kaldırılmıştır. DGM davalarının hızlandırılması için yerler yeniden düzenlenmiştir. DGM'lerin görev alanı suçlarda 30 gün olan gözaltı süresi 7 artı gerektiği halde hakim kararıyla 3 gün daha uzatılabilecektir. Diğer mahkemelerde 4 ila 3 güne indiren tasarı komisyondan geçmiştir. Düşünce suçları başta olmak üzere devlet aleyhine olmayan bazı suçların DGM'nin görev alanı dışına çıkartılmasına dair kanun komisyondan geçmiştir. Din görevlilerinin memuri muhakemat kapsamına alınmasına dair tasarı genel kurul gündemindedir. Yurt dışındaki vatandaşlarımızın çalıştıkları ülkelerde oy kullanmalarının temini için prensip mutabakatı sağlanmıştır. Almanya'daki bazı işçilerimizin velayet haklarının kaldırılması, ellerinden alınan çocukların kendilerine iade hususunda çalışmalar başlatılmıştır. Adalet Bakanlığı'nda gerek adli müzaharet anlaşmanın doğan hakların, gerek Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi davalarının takibi için Dış İlişkiler Genel Müdürlüğü kurulmuştur. Adli
Bir dakika efendim. Sürenizi uzatacağım Sayın Başbakan.
zabıta kurulması hakkında kanun taslağı hazırlanmaktadır. İnsan Hakları Müsteşarlığı Teşkilatı'nın kurulması hakkında kanun taslağı Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne sevk edilmek üzere imzadadır. Bu hükümet, demin de söylediğim gibi, sağlamcı bir hükümettir. Yani bütçeyi elindeki imkanlara göre hazırlamıştır. Yeni gelirler elde ettikçe gerek kamu çalışanlarına gerekse yatırımlara bu gelirler hazineye girdikten sonra ilave artışlar verilecektir. Bu hükümet Türkiye'nin bütün meselelerine sahiptir. Üretim, istihdam ve ihracat seferberliğini başlatmıştır. Bakınız, buna bir misal olmak üzere dış ticaretimiz programlanmıştır. Denizcilik, madencilik, sanayi, tarım, hayvancılık programlanmıştır. Size sadece bir misal olmak üzere madencilikte nasıl bir programımız var? 1996'da görüldüğü gibi üretim 3 milyar dolardır ama ihracatımız 1 milyar dolardır. 97'de, 98'de, 90'da, 2000 yılında hızla artacak. Türkiye'nin üretimi 10 milyar dolara ulaşacaktır. Bunlar bir bir. Şimdi ikinci tabloda gördüğümüz gibi 21 çeşit madende hangi projeler vasıtasıyla gerçekleştirilecektir? Bütün bunlar